Neden e, bu konuda hiç kimse bir şey yapmaz diye. Buna ihbar edecek yer de bulamıyorsunuz. O, onların arasında ben de varım. Yani ben de böyle çaresizce bakıyorum. Hatta bazen e, sosyal medyadan bu tip fotoğraflar paylaştığım zaman kızıyorlar bile bana, adamın plakasını faş ediyorsun diye. Fakat çaresizlikten, çaresizlikten kaynaklanan şeylerdi bunlar. E, bir hani gördüğünüz bir e, meseleyi e, doğru merciye ulaştıramamaydı. İstanbul Emniyeti buna e, bu e, problemi gördü ve buna bir çare olsun diye e, dedi ki hepinizin cebinde cep telefonu var. İstiyorsanız bunun görüntüsünü çekin, istiyorsanız fotoğrafını çekin. Bize e, WhatsApp üzerinden gönderin. Biz bakalım bunun bir hal çaresine dedi. Şimdi Mustafa Ayar'ı burada göreceğim İstanbul Emniyeti'nden az sonra ve e, Mustafa Ayar e, bize bu meselenin detayını anlatacak. Daha sonra sizin için bununla ilgili bir şov da hazırladık. Onu da getireceğiz ekranlarınıza ama önce işin kendisi neymiş onu bize bir anlatsın Mustafa. E, biz sokaklarda böyle şeylerle karşılaşıyoruz e, ve bunu e, iletecek e, merci, mecra bulamıyoruz. Şimdi bu giderilmiş durumda mı, ne dersin?
Ersoy'da da işte yaşanan bu sorunları gidermek için İstanbul Emniyeti Trafik Şubesi canla başla çalışıyor. Zaten trafik polisleri daima denetimde yirmi dört saat İstanbul'da trafikteler ve özellikle bu sorunlarla mücadele etmeye çalışıyorlar. Bir yandan da E D S kameraları var, onlar da yolları gözetliyor ama tabii bunlar yeterli değil çünkü on yedi milyonluk bir şehirden bahsediyoruz. On binlerce araç aynı anda trafiğe çıkıyor. İşte bunun için de özellikle İstanbulluların da yardımına ihtiyacı var trafik ekiplerinin. İşte bu konuda bundan sonra İstanbul Bundan sonra İstanbullular artık her biri trafik polisine yardımcı olabilecekler. Kurulan sistemle birlikte WhatsApp ve Viber üzerinden, yani sosyal paylaşım ağları üzerinden çektikleri fotoğrafları trafik şubeye ulaştırabilecekler ve bunlar ihbar kabul edilecek. Hatalı sürücülere bu kapsamda gerekli işlemler yapılacak. Gerekirse hemen o bölgeye trafik ekipleri yönlendirilecek. Gerekirse de bunlar ihbar kabul edilerek o kural tanımaz sürücülere bir anlamda cezalar kesilecek. İki numara var. İki cep telefonu numarası. Bunlar sıfır beş yüz otuz üç yüz elli beş sıfır bir elli beş ve sıfır beş yüz elli iki yüz elli beş sıfır bir elli beş.
Dur yavaş yavaş.
İki işte bu cep telefonu numarasına İstanbullular trafikte karşılaştıkları olumsuzlukları aktarabilecekler cep telefonu üzerinden Ersoy Dede.
Yavaş bir daha. Bir şu numaraları bir daha bir daha alalım. Duyabiliyor musun beni Mustafa?
Yavaş yavaş, tane tane, tane tane.
Duyuyorum, hemen aktaralım. sıfır beş yüz otuz üç yüz elli beş sıfır bir elli beş sıfır beş yüz elli iki yüz elli beş sıfır bir elli beş iki, işte bu iki cep telefonu numarasına akıllı telefonlarından sosyal paylaşım ağları üzerinden çektikleri ihlalleri gönderebilecekler.
Sıfır. Evet.
Yer ve tarih yazdıktan sonra Ersoy Dede.
Peki, hikaye bu. Şimdi bu iş e, nasıl işliyor diye sevgili seyirciler, bu sistem, bu mekanizma nasıl işliyor e, diye e, bir deneme yapalım dedik ve Aslı Demircan'ı daha evvel belirlemediğimiz e, İstanbul'dan rastgele seçtiğimiz bir sokağa gönderdik, görevlendirdik. Aslı orada. Şu anda e, neresi orası? Beşiktaş mı orası? Neresi? Aslı? Neredesin?
Beşiktaş, Beşiktaş.
Süper. Beşiktaş'ta e, sıklıkla karşılaşabileceğinize benzer bir manzaranın tam önünde Aslı'yı görüyorum. E, ne var önünde, arkanda? Bize şu anda bulunduğun noktayı bir anlatma bize Aslı.
Ersoy'da da anlatacağım ancak öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ben İstanbul Emniyeti'nin başlatmış olduğu bu uygulamanın ilk fahri trafik müfettişi olarak kayda geçmek istiyorum. Şimdi dilerseniz uygulamamıza geçelim. Biz şu anda Beşiktaş sahilinden Barbaros Bulvarı'na geçen çıkan yol üzerindeyiz. Siz de görmüş olduğunuz gibi şu anda yol kenarında siyah renkli bir araç park etmiş durumda. Hem kaldırımı ihlal ediyor hem de yolu ihlal ediyor. Ve üstelik hemen yanı başında da park edilmez levhası olmasına rağmen buraya hemen e, kaldırımın kenarına park etmiş durumda. Hem şu anda görebiliyorsunuz yayaların geçişini zorlaştırıyor hem de yolun üçte birini ihlal ederek araçların geçişini de zorlaştırıyor. Ben de şimdi <clears throat> özür dilerim, ben de şimdi bir fahri trafik müfettişi olarak bu durumu fotoğraflayacağım ve göndereceğim. Hemen
Araç sahibine yakalanmadan, araç sahibi bu yayını izleyerek aman da benim araba gidiyor demeden o fotoğrafı kaydedip İstanbul Emniyeti'ne göndermeyi başardın, başardın.
telefonumu çıkarıyorum.
Sonra hemen kaç oradan <laughs> çünkü bunun sonunda e, başına ne geleceğini e, yani hiçbir şey garanti edemeyiz. Evet, fotoğraf çekildi şu anda sevgili izleyiciler.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi şu anda fotoğrafımı çektim ve az önce arkadaşım Mustafa Ayar'ın belirttiği numaraları daha önceden telefon rehberime kaydetmiştim. sıfır beş yüz otuz üç yüz elli beş sıfır yüz elli beş ve sıfır beş yüz elli üç yüz elli beş sıfır yüz elli beş numaralarını telefon rehberime kaydetmiştim ve şu anda sosyal paylaşım ağı aracılığıyla hemen göndereceğim. Rehberime geliyorum. Daha önce kaydettiğim numarayı buluyorum. Polis ihbar hattı şeklinde kaydetmiştim. Şimdi e, fotoğraf galerisine giderek az önce çekmiş olduğum fotoğrafı gönderiyorum. Ve şu da önemli, hemen fotoğrafa bir not düşmek gerekiyor. Emniyetin açıklaması bu. Bunu da belirtelim. Bulunduğunuz ta, e, yerdeki yeri, mevki yazıyorsunuz hemen fotoğrafın altına e, bilgi notu olarak ve tarihi yazıyorsunuz yirmi yedi sıfır sekiz iki bin on beş şeklinde tarihi yazıyorum ve saati yazıyorum. Şu anda on sekiz otuz sekiz. Bunu bu şekilde bu notu da ekledikten sonra gönderiyorum ve şu anda fotoğrafımız emniyetin belirlemiş olduğu sıfır beş yüz elli üç yüz elli beş sıfır yüz elli beş ve sıfır beş yüz otuz üç yüz elli beş sıfır yüz elli beş numaralarından herhangi birine iletilmek üzere fotoğrafım gönderiliyor. Tabii sadece fotoğraf değil, video da çekebiliyoruz Ersoy dedi. Ancak ben bu durumda sadece fotoğrafın yeterli olabileceğini düşündüğüm için fotoğraf çektim. Ee, ancak video da çekebiliyoruz ve bu videoları da yine bu sosyal paylaşım ağı e, aracılığıyla gönderebiliyoruz. Altına dediğimiz gibi mutlaka not düşmek gerekiyor. Mevki, tarih ve saat olarak. Şimdi hemen bakıyoruz.
Evet, fotoğraf gitti.
Fotoğrafımız iletildi. Evet, iletildi.
Peki o zaman senden biraz müsaade isteyeyim.
Hemen biz de şu anda
Ee, gidip gitmediğini İstanbul Emniyeti'nden bir kontrol edelim. Yani Beşiktaş'tan, yani bu e, ihlali e, arkadaşımız e, İstanbul Haber Merkezi'nin e, deneyimli muhabiri Aslı'nın tespit edip fotoğrafladığı ve WhatsApp'tan e, yolladığı o ihlal İstanbul Emniyeti'ne ulaşmış mı?
evet.
Mustafa Ayar'a dönüp onun cevabını alacağız. Mustafa, bak bakalım telefonlara, e, gelmiş mi Aslı'nın gönderdiği mesaj?
Hemen bakalım Ersoy Dede. Hemen belirtelim. Trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı Metin Alper bize bu konuda bilgi verecek. Hemen kontrol edeceğiz. Ee, Aslı'nın attığı mesaj e, bize ulaştı mı acaba? Az önce İstanbul Beşiktaş'tan bir mesaj attı.
Barbaros e, Caddesi'ne çıkan yol, burası da e, sürekli e, yoğun olan bir nokta.
İşte burada.
Dar bir çıkış var buradan Barbaros Bulvarı'na doğru. Burada Kanal yirmi dört ekibimizin çekmiş olduğu görüntü, sizin de gördüğünüz gibi park edilemez, duraklamak ve park etmek yasaktır levhasının tam altında. Plakası da okunuyor gayet açık ve net şekilde. Biz bu tür ihbarları e, alıp değerlendiriyoruz. Bu bulunduğumuz noktada e, İstanbul'u izliyoruz. İstanbul'un trafiğini altı yüz ayrı e, kamera noktasındaki e, uygulamalarımızda İstanbul'u izliyoruz. Bu e, uygulamadan bahsetmek istiyorum ben size biraz.
Hemen belirtelim.
E,
Ersoy Dede gördüğünüz gibi Aslı'nın e, yolladığı, az önce çekip yolladığı, e, sosyal paylaşım ağları üzerinden yolladığı fotoğraf geldi.
Mustafa, Mustafa ne ne gelecek, ne gelecek şimdi şeyin, e, yani bu araç sahibinin başına ne gelecek?
E, bu fotoğraf geldikten sonra dinliyor.
Bize onun e, cevabını verir misin? Yani e, ceza mı yazılacak? Oraya bir çekici yönlendirilip o araç mı kaldırılacak? E, ne gelecek birazdan o aracın sahibinin başına?
Hemen soralım. Metin Alper dediğimiz gibi trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı yanımızda. Efendim fotoğraf size geldi. Bu dakikadan sonra bu sürücünün başına ne geliyor?
şimdi e, bütün kural ihlalleri bize ulaştığı andan itibaren burada görevli arkadaşlarımız öncelikle bunun bir kaydını alıyorlar. Excel ortamında bilgileri aktarıp daha sonra geride çalışan ve bu bilgileri Trafik ceza tutanağına dönüştüren arkadaşlarımıza gönderiyorlar. Daha sonra bu e, ihlal cezaya dönüştürülüp ilgilinin adresine postayla gönderiliyor.
Yani bunu ihbar olarak kabul ediyorsunuz ve sonra ceza işlem uygulayabiliyorsunuz ama galiba yer ve zaman mı yazması gerekiyor aynı zamanda?
Tabii tabii. Yani bize gönderilen bütün ihbarlarda, bu video olarak veya görüntü olarak gönderilen bütün ihbarlarda olayın olduğu yerin ve saatin bizim için çok önemi var. Çünkü biz e, trafik ceza tutanağını düzenlerken yeri ve saati belirtmek zorundayız ki ona göre yarın herhangi bir itiraz durumunda bunları bizim belgelememiz şart. Bu şekilde.
Bir soru var. Bir soru var Mustafa.
Peki soralım hemen.
Bir soru var Mustafa.
Bir soru daha var stüdyodan, dinliyorum Ersoy Dede.
Diyor ki izleyiciler, tweet atmışlar, haklılar, teknoloji çağındayız ve cep telefonlarıyla yapamayacağımız şey kalmadı. Ya gıcık olduğumuz birinin arabasının plakasını iliştirip böyle bir Photoshop falan bir şey yapıp attıysak, yani adamın canını yakmak üzere komplo tuzak kuruyorsak bunu e, test etme, check etme ya da e, itiraz mekanizması nasıl işleyecek?
Hemen onu da soralım. Tabii biz burada görebiliyoruz. Oldukça kalabalık bir ekip var. Onların süzgecinden geçiyor. Her gelen fotoğraf hemen işleme alınmıyor. Onu belirtelim ama tabii sorunun birinci derecede muhatabı e, söylediğimiz gibi Metin Alper. Kendisi trafikten sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı. Efendim sorarlar ki diyelim birine gıcık olduk. Onun plakasını çekiyoruz, aracını çekiyoruz. Size yolluyoruz. Hani ceza almasını istiyoruz. Böyle kasıtlı e, hareketin içine girenler olabilir. Bu e, suistimal etmek isteyenler olabilir. Ona nasıl bir önlem aldığınızı soruyorlar.
Yani şimdi her olumlu bir uygulamanın veya her e, güzel bir uygulamanın mutlaka eksi yönleri olabilecektir. Ben bunların e, ülkemiz için düşünülmesini bile gerçekten üzüntüyle karşılıyorum. Çünkü Avrupa'daki e, uygulamalar tamamen çok farklı. Orada hiçbir zaman işin bu boyutuna bakılmıyor. Sadece ve sadece kural ihlali yapan kişilerin bu ihlallerinin cezasız kalmaması yönünde bir irade sarf ediliyor. Tabii e, onu yapmak için de çok böyle farklı düşünce içine girip Photoshop'la veya başka türlü bilgilerle bir insanın plakasını göndermesi söz konusu olabilir ama bu da ağır bir suçtur sonuç itibariyle.
Tespit edilirse hakkında yasal işlem.
Tespit edilmesi halinde onu yapan kişi hakkında çok ağır cezai müeyyideler uygulanabilir. Biz burada tamamen ve tamamen vatandaşımızın iyi niyetine, sağduyusuna ve gerçekten duyarlılığına güveniyoruz.
Peki İstanbullular bu uygulamaya ilgisi nasıl, onu soralım. Daha yeni başladınız ama gördüğüm kadarıyla mesaj yağıyor.
Valla e, gördüğünüz gibi arkadaşlarımız e, yirmi dört saat esasına göre çalışıyorlar. On binlerce mesaj geldi. Yani benim şurada bir tane e, mesajda on sekize yakın bakın ihlal tespit etmiş bir vatandaşımız. Bunların hepsi emniyet şeridi ihlali. Yani biz buraya belki on tane memur koysak, bu da belki on tane memur koysak bu derece başarılı şekilde bu ihlalleri tespit edemezdik belki de. Ama vatandaşımız bizim elimiz ayağımız gören gözümüz olmuş. Burada bize yardımcı olmak adına bu ihlalleri bizlere gönderiyor. On binlerce ihbar geliyor. Ve biz de bunları bir süzgeçten geçiriyoruz. Ha ben şunu burada özellikle belirtmek istiyorum sizin yayınınız aracılığıyla. Vatandaşlarımız lütfen kendileri direksiyondayken hiçbir şekilde zaten telefonu kullanmak yasaktır. Biz bu vatandaşlarımızdan kendileri Sürücü koltuğundayken bir görüntü göndermeler falan beklemiyoruz. Öyle bir zorunluluk da yok. Hani ancak sürücü koltuğunda oturan kişiler ve uygunsa durumu bu ihlalleri bize gönderebilir. Ama sadece arabada olmak mı? O da değil. Yani vatandaşımız akşam evine gidiyor. Bakmış ki herkesin hizmet aldığı, insanların beş yüz bin kişinin hizmet aldığı bir otobüs durağında bir tane kamyon gelmiş park etmiş. Eğer bunu o cep telefonu kamerasıyla görüntüleyip bize gönderirse hem biz oradan aracın kaldırmasını sağlarız hem de o kamyona gerekli ceza işlemi uygularız.
Siz galiba e, eğer böyle bir sıkıntı olursa, e, trafik sıkışırsa veya trafiği aksatan bir uygulama olursa oraya bu sayede ekip de yönlendiriyorsunuz galiba.
Evet, şimdi sizin gördüğünüz gibi e, arkadaşlarımız mesela şu anda biz e, bildireceğiz bu gönderme emniyet şerit ihlalleri bize gelmiş. Biz bu emniyet şeridi ihlallerini buradaki görevli arkadaşlarımıza bildireceğiz. yirmi yirmi dokuz merkez kırk üç yirmi. Anlaşıldı. E, bu Barbaros Bulvarı'nda, Barbaros Bulvarı'nda yoğun parklanmalar olduğu şeklinde e, Viber ve WhatsApp hatlarımıza görüntülü şekilde iletiler geldi. Bu bölgeye, bu bölgeye motorize ekiplerimizi kanalize edip bir müddet orada yaya olarak görev yapsınlar. Tamam.
Hemen görüyorsunuz şu anda söylediğimiz gibi hemen sıkıntı olan bölgeye gelen ihbarlar, e, bilgiler, fotoğraflar ihbar kabul edilip hemen ekipler yönlendiriliyor.
Yani yönlendiriliyor. Biz buradaki en büyük hedefimiz caydırıcı olmak. Yani şimdi bu beyefendi işte emniyet şeridine girmiş, bir şekilde de tespit edilmiş. Hatta birden fazla araç var. Şimdi biz bu şekilde buna kendisine ihbar tutanağını, trafik ceza tutanağını gönderdiğimiz zaman ha kendinin birileri tarafından izlendiğinin algısı oluşacak ve bu davranışından mutlak surette vazgeçecektir. Ha bizim amacımız bu. Bu hedef üzerinde de arkadaşlarımız yoğun şekilde çalışıyorlar. Ben bunun trafik için, özellikle İstanbul trafiği için bir devrim olduğunu düşünüyorum ve gerçekten bunun arkasında duralım. Vatandaşlarımız da bize destek olsunlar. Trafikte çok büyük bir çığır açıldı bu an itibariyle. Yani hiçbir kural, hiçbir ihlal cezası kalmasın mantığından hareket ediyoruz. Bu anlamda
yüz elli beşin de yükünü hafifletti galiba aldığım bilgiye göre.
o da ayrı bir pencere. Tabii şimdi vatandaşlarımız kaza olduğu zaman yüz elli beş hatlarına ulaşamamaktan şikayet ediyorlardı ve ulaşsalar bile e, istenilen performansta cevap alamıyorlardı. Biz şimdi sıfır beş yüz elli iki yüz elli beş sıfır yüz elli beş ve sıfır beş yüz otuz üç yüz elli beş sıfır yüz elli beşte ek iki tane yüz elli beş telefonu ihdas etmiş olduk. Bundan sonra sadece trafik ihbarlarını sadece buradan alacağız.
Buradan kontrol edebileceğiz. Tabii ilginç bir husus da var.
Mustafa sen Mustafa sen kontrol ederken sen kontrol ederken ben Beşiktaş'a bir daha döneyim. Aslı orada arabanın başında bekliyor. Var mı gelen giden Aslı? Yani ben tabii ekiplerden ziyade şu arabanın sahibini <laughs> bekliyorum.
Yine herhalde ekibimiz bir şey mi gönderdi acaba?
Ee, bizim ekibimizin can güvenliği açısından nedir oradaki durum?
Test amaçlı. Şu an itibariyle düşmedi ama.
Bizim de gözetlediğimiz konu o zaten Ersoy'da da biz de şu anda elimiz kulağımız e, açık bir şekilde aracın sahibini bekliyoruz ve bizi yayından almanızı bekliyoruz tabii, başımıza herhangi bir şey gelmeden.
Evet, Aslı da pek çok fotoğraf gönderdi.
Ancak şunu da hemen belirteyim, söz bana gelmişken az önce fotoğrafı gönderdikten sonra bana gönderdiğim hattan bir mesaj geldi. E, göndermiş olduğunuz mesaj kaydedilmiştir, gerekli incelemeler yapılacaktır, teşekkür ederiz şeklinde. Yani vatandaşlar gönderdiğim video ya da e, fotoğraf iletildi mi kaygısı da yaşamayacaklar. Dönüş hemen sağlanıyor diyelim.
Bak arkamdaki beyaz minibüs kaçıyor.
Buradaki durum bu şekilde.
<laughs> Arkamdaki beyaz minibüs gitti bu arada. Ee, ona da e, hayırlı yolculuklar diyelim. Aslı'ya teşekkür edelim. Aslı'yı Beşiktaş'tan uğurlayıp İstanbul Emniyeti'ne geri dönüyoruz. Ee, Mustafa Ayar bize e, bu e, ihbarların nasıl değerlendirildiğini İstanbul İl Emniyet Müdür Yardımcısı, Trafikten Sorumlu İl Emniyet Müdür Yardımcısı ile birlikte aktarmaya devam ediyor. Evet Mustafa Ayar, sen sendeyiz tekrar.
Ersoy'da da şöyle ilginç bir durum var. Tabii bu İstanbul'da uygulanmaya başladı ama Anadolu'dan da çok pek çok mesaj geliyor galiba. Gördüğümüz kadarıyla hangi illerden gelen mesajlar var?
Yani,
O illerde henüz uygulama başlamadı galiba.
yani e, ben bugün Kars'tan, Aksaray'dan, Konya'dan, Ankara'dan, Kütahya'dan, İzmir'den, hatta yurt dışından destek mesajları geliyor ama Türkiye'nin diğer illerinden de acaba bu bizim ilimizde uygulanıyor mu diye çok sık soruyla muhatap da bütün Türkiye genelinde de uygulama yapılır diye düşünüyoruz.
Peki Mustafa.
Bu anlamda e, uygulamanın tabii neticesini almak lazım. Yeni bir uygulama başarıya ulaşmasını da temenni ediyoruz. Başarıya ulaşması halinde Türkiye genelinde de yaygınlaşacaktır diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Çok sağ olun, kolaylıklar da diliyoruz. Evet, Ersoy'da de e, Gayrettepe Trafik Şube'deyiz. Söylediğimiz gibi trafik polisleri zaten canla başla İstanbul trafiğini, bu keşmekeş hale gelen her gün e, araçların çıktığı trafiği düzeltmek için mücadele veriyorlar. E, ama onların en büyük yardımcısı bundan sonra İstanbullular olacak ve çektikleri fotoğraflarla, çektikleri videolarla birlikte ihlal eden kural tanımaz sürücüleri anında buraya bildirebilecekler ve onlar da cezasız kalmayacak gibi gözüküyor.
Teşekkürler.
Güzel bir çözüm. Tabii bundan sonra pilot uygulama diyebiliriz şu an itibariyle İstanbul'da, daha Türkiye'ye yayılmadı ama burada başarıya ulaşırsa herhalde Türkiye'nin dört bir yanına yayılacak gibi gözüküyor kısa sürede.
Teşekkürler. Mustafa Ayar İstanbul Gayrettepe Trafik Şube'deydi. Aslı Demircan Ultaş İstanbul'da Beşiktaş.